Hey, ay Allah korumuş vallahi sizi.
Ee, benim de katkılarım olmadı değil ha.
Uy Şaziment, Allah senden razı olsun kız. Senden de Ayfer.
Kız ben ne ettim ki?
Uy Herkül gibi kız yetiştirmişsin. Daha ne edeceksin?
Tamam. İyi haber bataklıktan kurtulmanız. Kötü haber ne peki?
Ya biz de bir şey anlamadık ki. Burada hiçbir yaşam belirtisi yok.
Nasıl yok?
Yok yani. Her yere baktık, hiçbir şey bulamadık.
Bataklık ve zehirli meyveler dışında hiçbir şey yok.
Ulan gerçekten şimdi biz ıssız bir yere mi düştük yani?
Ya reisim vallahi ıssızın da ıssızı yani. Ben daha önce buraya bir insanoğlunun ayak falan bastığını hiç sanmıyorum ha.
Ya yine de o kadar karamsar olmamak gerek bence.
Ben de öyle düşünüyorum efendim. Biz ne badireler atlattık Fatih Bey. Buraya mı yenileceğiz?
Ee, olaya iyi yönden bakmak lazım. Adaya ilk ayak basan insan biziz. Tarihe geçeceğiz. Daha ne istiyorsunuz he?
Ya ne tarihe geçmekten bahsediyorsun sen ya?
Ne yapıyor? Espri mi yapıyorsun? Adaya kim?
Hepimiz burada ölecek miyiz Fatih?
Hayır. Ölmeyeceğiz. Ölmek yok. Herkese ölmeyi yasaklıyorum. Bu kötü, karamsar düşünceden de kurtulun. Bir daha da böyle bir şey konuşmayacaksınız. Pes etmeyeceğiz. Sonuna kadar direneceğiz.
Fatih çok haklı. Ne yapacağımızı düşünmemiz lazım.
Hayatta kalacağız. Hayatta kalmak için de her şeyi yapacağız. Biz kocaman bir aileyiz. Bugüne kadar nasıl ayakta kaldıysak bu kez de kalacağız. Adaya yenilmeyeceğiz.
O kadar!
Ne yapacağız önce?
Ne edeceğiz?
Barınak yapacağız.
Ama çok açız.
Vallahi ben acımdan gebereceğim ya.
İş bölümü yaparız efendim. Birileri odun toplar, ateş yakar. Birileri de gider balık tutar. Sonra ortaya da bir mis gibi çoban salata. Buyurun afiyet olsun.
E tamam işte. Balığı da biz tutarız. Hadi Cevat'cığım kalk. Hadi kalk.
Ulan Haydar. Hadi kalk biz de ateş yakalım.
Haydi haydi. Hadi. Uy. Tamam Haydi gidelim.
Tamam yapalım.
Hadi Haydar.
Fatih bekle beni, ben de geliyorum.
Hadi.
Gel Ayfer gel.
Hadi gelin de.
Aşkım ya. Hah. Biz bunlarla midye yakalayabileceğimize emin miyiz?
Hayatım tabii ki yakalayacağız ya. Ben hep yakalıyorum, hatta elimle yakalayacağım bak.
Ay ne oldu?
İki kestane varmış.
Ne? Kestane mi? Dikkat et ayaklarına batmasın ha. Kestane varmış.
Hadi açlıktan ölüyorum da.
Ha.
Aa, dur.
Evet. Kamil balık var mı ya?
Sayende yok artık.
Ula uşağım balığı kaçırdın da.
Ben ne yaptım abi? Bu kaç yer varmış onun?
Şşş, gözlüklü! Bağırma be!
Ya sen bağırma, belki daha balık vardır orada.
Hiç sanmıyorum.
Ya tamam, balık yoksa meyve yeriz o zaman.
Öyle olmaz reis. Ver ben halledeyim.
Ulan sen nereden biliyorsun öyle olmazmış?
Bir bildiğim var reis. Bir saniye çekilirsen.
Yok. Benim bildiğim seninkinden daha fazla.
Amenna. Amenna da yine de ben bir denesem.
Lan Haydar çok konuşuyorsun ya. Ya çok istiyorsan git orada yak kendine bir ateş. Hadi bakayım.
Of ya burada bile aksilik ediyorsun ya reis. Bravo sana. Ya kolayı var diyorum.
Lan Haydar. Yani ıssız adaya düştük diye karakterimiz mi değişecek ha? Ha? Yaylan hadi bakayım. Uzaklaş, uzaklaş.
Ya ben hayatımda senin kadar inatçı insan görmedim reis.
Ula Haydar, bir susmadın be. Dır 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 koca karı gibi konuşuyorsun ya. Ulan dikkatimi dağıtıyorsun be.
İyi de reis, balıklar gelecek, biz hala ateşi yakamadık.
Yanar yanar. Gelsin onlar gelsin. Yanar.
Heh, yanar. Yanacak. Ben yakarım.
Ulan sende çakmak mı vardı?
He.
Ulan niye söylemiyorsun çakmak var diye?
İyi de ben halledeyim diyorum, müsaade etmiyorsun ki.
Ulan sen bana dedin mi bende çakmak var diye?
İzin vermedin ki. Ben tam girizgah yapıyorum, sen git öteye diyorsun.
Ulan Haydar başlatma şimdi girizgahına falan ya. Ulan iki kelime ya, çakmak var diyeceksin ya. Ulan bir saattir burada uğraşıp duruyorum böyle ya.
Neyse, öyle ya da böyle. Sonunda yaktık ateşi. Önemli olan da bu değil miydi zaten reis?
Evet. Öyle de ben ısıttım da ondan yandı.
Ben bu tarafı yaktım.
Lan, lan, lan ne yapıyorsun be?
Ne korkutuyorsun ya?
Abi moda girmeye çalışıyorum işte. Fatih nerede?
Ben bilmiyorum.
Ben de görmedim. Beyler, kamufle olalım.
Önce organize olalım.
Önce Fatih'i bulalım.
Mantıklı. Hadi. Hadi.
Ne alakası var benim ağacıma? Lan
Korkmayın lan. Benim ben.
Kanka ne yapıyorsun? Aklımız çıktı ya.
Lan zaten beş tane vardı, üç tane kaldı korkudan.
O ne ki Orhan?
Abi bu boş ver ya, bir şey değil bir şey.
Ya konuşup konuşup duruyorlar. Hadi oyalanmayın, hedefi bulacağız.
Ha tamam, hedef tahtası gibi bir şey bulacağız değil mi?
Evet evet. Ama önce buralarda arayalım.
Tamam bakalım. Fatih.
Ya yok.
Ya bu adam bunu nasıl beceriyor ya?
Ya vallahi ben de anlamadım kardeşim nasıl beceriyor.
Kesin ip vardır, ip.
Ne ipi lan? Hani ip? O benim ninjalığım.
Ya kanka Ecindi gibi her yerden çıkıp durma ya.
Ya ben aslında korkmadım da işte böyle aniden inince şaşırdım yani.
Ya tamam hadi yürüyün. Yürüyün. Hadi. Osman abi sağ ol.
Kaplanlar, hedefi bulmanız üç dakika sürdü. Süreniz devam ediyor. Bir dakika. Bir, iki, üç. Dördüncü nerede?
Orhan! Orhan! Neredesin lan? Orhan neredesin? Süre doluyor.
Buradayım enişte.
Takım tamam. O zaman bir sonraki etaba hazırız. Kaplanlar, yeni oyunumuz hedefe yıldız atmaca. Hedef burada. Yıldızlar burada. Çekirge, yıldızları verelim. Hedefi on ikiden vuran oyunu kazanmış sayılacak. Geçin geçin geçin, ne olur ne olmaz. Hazır mıyız? Hazırsak komutumla başlıyoruz. Hazır mı? At! Oo, ağaca bile gelmedi. Hazır? At! Tamam, yetişmedi bile. Hazır mısın? At! Son kaplan. Hazır mısın? At!
Çık!
Ya kanka her seferinde sektirmeyi nasıl beceriyorsun acaba?
Hayır, bu başka bir kabiliyet bence ya.
Hep mi sektiriyor?
Hep.
Sekmeyeydi iyiydi.
Oh. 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 Kaplanlar. Ninja bölümünün son yarışması sis atıp kaybolmaca. Şimdi hepinize birer tane sis bombası vereceğiz. Çekirge, bombaları verelim. Benim komutumla bombaları atıp kaybolacaksınız. Hazır mısınız? Bombaları atın, kaçın!
Kaybolmadık ya.
Fatih nerede?
Bak yine.
Ya Fatih bunu nasıl yapıyor ya?
Abi bak ben ben tırsmaya başladım ya. Bu nasıl iş?
Tırsma tırsma. İptir ya. Ya ip olmasa yapamaz.
Tabii canım.
İp yok. O benim ninjalım.
Lan!
Beni hayata bağlayan tek şey seni bir daha görebilmek umudu. O umuda tutunarak yaşıyorum oğlum. Ve babana tabii. Ve kardeşine. Baban hayatımızı devam ettirebilmemiz için çok çabalıyor Selim. O olmasaydı hayatta kalamazdım. Çünkü senin baban Fatih Şekercizade böyle bir adamdır. Sevdiklerinden, ailesinden asla vazgeçmez.
Zeynep. Hayatım ne yapıyorsun?
Uyuyamadım aşkım.
Ama hayatım yani gece gece tek başına ini var, cini var, gece geleni var.
Fatih benim artık dayanamıyorum, içim acıyor.
Ya belli etmeyeyim diyorum. Ama bu üzüntüm, telaşım hep korkumdan üstün geliyor.
Aşkım bak.
Fatih'ciğim tamam. Bana artık böyle şeyler söylemene hiç gerek yok. Her seferinde çocuk avutur gibi beni avutmana da gerek yok. Zaten bütün umut dolu cümlelerini bitirdim ben, tükettim. Ama merak etme, umudumu yitirmedim ben. Varlığın yetiyor bana. İşte ben sadece çocuğumu çok özledim, dayanamıyorum.
Oy oy Zeynep'im. Elif su. Elif suyu nasıl göresledim bir bilsen. Ha bu burnumun direkleri nasıl sızlayı bir bilsen. Allah hiçbir anayı babayı evladından ayırmaz. Ne diyeceksin kızım? Ha bunlar da evlat, dayanacağız. Başka çare yok yavrum. Ama içim yanay. Neyse.
Siz ikiniz de öyle güzel, öyle korkusuz annelersiniz ki en kısa zamanda da çocuklarınıza kavuşacaksınız. Merak etmeyin.
İnşallah Fatih'im, inşallah. Allah büyüktür. İnşallah duyar sesimizi, görür.
Amin. Hayırlı işler kocacığım.
Hoşça kal. Bak bana söz verdin. Tehlikeli tehlikeli işlere bulaşmak yok.
Tamam Fatih'ciğim, hiç merak etme. Sen işten dönene kadar ben saksımın içinde kök salıp fotosentez yapacağım.
Zeynep biliyorum sıkılıyorsun. Ama ben bunların hepsini telafi edeceğim. Sık dişini, tamam mı hayatım?
Tamam tamam sen merak etme, hadi git işine. Ben zaten kızların yanına giderim, öyle sohbet falan ederiz.
Ha öyle sakin sakin otur. Hatta Mustafa beni bıraktıktan sonra seni bırakır.
Tamam aşkım, hadi git git hadi. Hı.
Tamam.
Hoşça kal. Hı. Bekle, sakin sakin otururum. Ben Karadeniz kızıyım yani. Nereye sakin sakin oturuyorum? Ayrıca sakin sakin otursam sen beni bulabilecek miydin acaba? Ee, merhaba, iyi günler. Şekercizade Malikanesi'ne bir taksi alabilir miyim lütfen? Teşekkür ederim.
Kızlar. Müjdemi isterim.
Ne oldu anlat bakayım.
Şimdi Fatih'e ne kadar sıkıldığımı söyledim. Ve de bu oyundan bahsettim.
Ee,
E'si, hayatım ben dayanamam senin bu kadar çok sıkılmanı dedi ve izin verdi.
Fatih'ten bahsediyoruz değil mi?
Tabii ki de Fatih'ten bahsediyoruz Fatih. Kimden bahsedeceğiz?
Zeynep, ben Fatih'i birazcık olsun tanıyorsam asla buna izin vermemiştir o.
<laughs> Allah Allah, yalan mı söyleyeceğim size? Verdi işte, inanmıyorsan aç sor.
E bir açayım sorayım, içim rahatlasın. Hem de selam ederim falan filan.
Ara tabii canım. Ya aman arama be. Üf, yalan söyledim tamam. Ama ne yapayım kızlar ya? Ya o kadar istiyorum ki bu yarışmaya katılmayı. Yani böyle çok heyecanlanıyorum lütfen. Hem zaten yani tehlikeli bir şey olsa ben girmem bu işin içine, anladın mı? Bebeğimi tabii ki de hepinizden daha çok düşünüyorum. Hem Şazi de dedi. Öyle yok işte ipuçları bilmem ne, yok selfie çek falan filan. Basit şeyler. Hı?
Tehlikesi yok değil mi Şaziment?
Ha yok.
E ne yapalım o zaman? Tamam, tamam, tamam.
Ay oley be, yaşayın. Ama bana bakın. Bundan kimseye bahsetmek yok, tamam mı? Fatih'in kulağına giderse ben biterim.
Tamam, ona da tamam.
Ha yok yok yok. Ben hayatta da yakışıklı manitama yalan söylemem ya ona göre ha.
Ya Şazi oyun bozanlık yapma. Bak kimseye söylemek yok diyorum. Fatih'in kulağına giderse biterim diyorum.
Zeynep haklı Şaziment. Hem canım sen de yani bir kerecik bir ola bir şey de söylemeyiver. Ne var yani?
Hiç.
Öyle mi diyorsunuz? E, tamam ya. Bir seferlik öyle olsun. Ama bana bakın. Eğer yakışıklı manitamla aram sizin yüzünüzden bozulursa dünyayı başınıza yıkarım ona göre.
Ya kızım bir şey olmaz, merak etme. Allah Allah.
Hey.
Tamam, bu konuyu da netliğe kavuşturduğumuza göre ee, ne yapıyoruz şimdi?
E zaten yarışmanın sistemine online kayıtlıyız. Her an, hatta şu an bile ilk görevimiz gelebilir. Görev gelince de aşkla, ihtirasla verilen görevi en kısa süre içerisinde yapacağız. Next step'e geçeceğiz.
E peki şimdi ne yapıyoruz?
Ha, bekleyeceğiz.
Oturup bekliyor muyuz?
Ha, bekliyoruz. Heyecanlı değil mi?
<laughs> Tamam. Ay çok heyecanlı.
Hı?
Fatih bunlar ne?
Derdinin dermanları hayatım. Şimdi bu satranç. Bu denge şeysi.
Bu tavlanız, bu kağıt oyunlarınız, bol bol oynarsınız. Bu da on bin parçalık puzzle. Doğurana kadar oyna, bitmez.
Aşkım ben bunlarla ne yapacağım?
Hayatım sen diyordun ya, sıkılıyorum ben, bana bir uğraş lazım diye. Al sana uğraş. Hadi bakayım. Görüşürüz.
O da olacak bir de boyama kitabı getirseydi.
Bunlar unutmuşum boyama kitapları ve bir sürü rengarenk kalemler. Hadi görüşürüz.
E ne yapalım? Mesaj gelene kadar boyayalım. Yapalım.
Boşuna bekliyoruz.
Haydar artık bitti.
Namı yere düştü. Kimse kurtaramaz artık onu.
Onun yerini doldurmanın vakti geldi.
Haydar abinin arabası geldi.
Helal olsun. Pes etmemiş.
Darbeli Haydar adını kaldırmaya geliyor.
Açık açık konuşup aramızdan çıkarmamız lazım.
Tabii. Siz şimdi benim kim olduğumu merak ediyorsunuz, öyle değil mi? Bu kadın kim? Nereden çıktı diyorsunuz? Bu masanın üstünde bu çantanın ne işi var diyorsunuz, öyle değil mi? Gergedan Ayfer'im ulan ben. Darbeli Haydar'ın karısıyım.
Vay be, darbeli Haydar'a bak. Evlenince karısının arkasına sığınmış.
Kesin lan! Susun! Hangi iz yaptırdı lan bunu?
Neyi?
Hangi iz vurdurdu lan Darbeli Haydar'ı? Ha?
Biz niye yapalım böyle bir şey?
Haydar bizim onca yıllık ahbabımız.
Öyle mi? Ulan adam sırtını döner dönmez adamı sırtından vurdunuz be. Hangi delikanlılığın kitabında yazıyor lan dostunu sırtından vurmak? Hangi iz yaptınız lan? Konuşsanıza ulan. Konuşun ulan! Akıtayım mı lan senin beynini masaya? Ha?
Bilmiyoruz. Biz bir şey bilmiyoruz.
Konuş ulan! Deliyim mi beynini?
Yenge dur Allah aşkına yapma. Bilsek söylemez miyiz?
Haydar abiye yapılan bize yapılmıştır.
Bana bakın la. Size yalnızca bir gün müsaade vereyim. Ya bana bunu kimin yaptığını söylersiniz... ya da hepinizin beyni böyle tek tek delerim. Anladınız mı la?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.